El ve ayak uyuşmasının nedenleri nelerdir? El ve ayak karıncalanması nasıl geçer? Halk arasında çok sık görülen bir rahatsızlık olup, her 10 kişide birinde meydana geldiği düşünülmektedir. Genellikle, sinir sıkışmasından kaynaklı görülse de, altta yatan farklı hastalıklardan kaynaklı da meydana gelmektedir.
Peki el ve
Ayak uyuşmasının nedenleri nelerdir? Ayak karıncalanması, hangi hastalıkların belirtisidir? İşte bitkisel çözümler. Uzun süre hareketsiz kalma sonucu, el ve ayakların uyuşması, hemen hemen herkeste görülen bir rahatsızlıktır. Tıpta parestezi olarak adlandırılan bu durum, sinirlere yapılan baskılardan dolayı meydana gelmektedir. Parestezi, geçici ve kronik olarak, iki farklı durumda görülür. Geçici parestezi, sinirlere yapılan baskının aniden kaldırılması sonucu, ortaya çıkan uyuşukluktur. Kronik parestezi ise, sinirlere hiçbir baskının uygulanmamasına rağmen, durduk yere kol ve bacaklarda görülen uyuşukluktur. El ve ayak karıncalanmasının nedenleri nelerdir? Halk arasında ayak karıncalanmasının nedenleri, genellikle ayakların üzerine çok fazla baskı yapılmasından kaynaklıdır. Sinirlere yapılan baskı, ayak ve ellerde uyuşmaya ve karıncalanmalara neden olmaktadır. Birçok kişide görülen ayak ve el karıncalanmalarının, sıklıkla ve kalıcı şekilde görülmeleri farklı hastalıklarının habercisi olarak görülebildiğinden, nedenlerini öğrenmek ve doğru tedaviyi uygulamak için, doktora başvurulması tavsiye edilir. Ayak ve el karıncalanmalarının nedenleri şöyledir. Kalp ve damar hastalıkları, kan dolaşımı bozuklukları, diyabet, alkol bağımlılığı,
obezite, kemik erimesi, kemik kırılmaları,
bel fıtığı, susuzluk, vitamin ve mineral eksikliği, uzun süre aynı pozisyonda kalmak, damar tıkanıklıkları,
beyin enfeksiyonları.
psikolojik nedenler. El ve ayak uyuşmasına ne iyi gelir? Halk arasında çok sık görülen el ve ayak uyuşmasının altında yatan nedenlerin tam olarak tespit edilmesi, gereken tedavi yöntemlerine başlanması gerekmektedir. Ancak yaşam tarzında bazı değişikliklerin yapılması, el ve ayak uyuşmasını kısmi olarak azaltmaktadır. Gün için bol bol su içmek, dengeli ve sağlıklı beslenerek, vitamin ve mineral eksikliğini doğal yollarla gidermek, hareket halinde olmak, özellikle uzun süre aynı pozisyonda kalmamaya dikkat edilmesi gerekmektedir. El ve ayak uyuşmasına iyi gelen bitkisel çözümler ise şöyledir. Lahana.
Beyaz
Top lahananın dış yaprakları, 3 ila 5 dakika kadar suyun içinde kaynattıktan sonra, süzüp suyunu içmek, el ve ayak karıncalanmalarını azalmasına yardımcı olmaktadır. Zencefil çayı. El ve ayak uyuşmalarını hafifletecek etkili yöntemlerden biri de, zencefil çayıdır. Zencefilin yanında, zerdeçal çayı da, el ve ayak karıncalanmalarının geçmesinde, etkili bitkisel yöntemlerden biridir.
Yeşil çay.
Her gün düzenli olarak, bir fincan yeşil çay tüketmek, el ve ayaklardaki karıncalanmaların hafiflemesine yardımcı olmaktadır.
Bitki çayları.
Aynı zamanda zengin vitamin ve minerallere sahip olduğundan, vitamin eksikliğinden kaynaklı görülen uyuşmaları hafifletmektedir. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.